Merhaba, Nişantaşı'ndan herkese selamlar. Ben dermatoloji uzmanı Doktor Zahide Eriş. Bugün sizlere saç dökülmesinden ve saç dökülmesi tedavilerinden bahsedeceğim. Ben kliniğimde neler yapıyorum bunlardan bahsedeceğim. Şimdi saç dökülmesi kadınlarda ve erkeklerde ciddi bir problem aslında. Ee, özellikle kadınlarda gebelik sonrasında saç dökülmesi artıyor. Stresle, sistemik hastalıklarla saç dökülmesi olabiliyor. Tabii bir de hormonal sebeple olabiliyor. Erkeklerde erkek tipi saç dökülmesi çok yoğun görülüyor. Ee, ben bunlar için e, saç dökülmesinin öncelikle tipini belirleyip, e, altta yatan herhangi bir hastalık var mı bunu belirleyip buna yönelik tedaviler yapıyorum. Ayrıca e, saç dökülmesinde P R P, mezoterapi gibi yöntemleri de kullanıyorum. Ve son zamanlarda özellikle proteoglikanlardan saç dökülmesi tedavilerinde çok fazla faydalanıyorum. Özellikle saça spesifik olan bu proteoglikanlardan saç dökülmesi tedavilerinde takviye olarak e, kullanıyorum ve özellikle kıl folikülüne yönelik bu proteoglikanlar ile e, tedavimizi tamamlıyoruz ve kıl foliküllerinin, yani saçın hacminin artırılması, dökülmesinin durdurulması e, ile birlikte tedavimiz gayet başarılı bir şekilde sonuçlanıyor. Ve bu proteoglikanların kullanım kolaylığından sizlere bahsetmek istiyorum. Çünkü e, özellikle doğum sonrası e, ne kadar emzirme döneminde ne kadar saç dökülmesi olduğunu e, kadınlar çok iyi biliyorlar. Bu dönemde biz çok rahatlıkla tedavileri veremiyoruz. E, fakat proteoglikanı çok rahatlıkla kullanabiliyoruz emzirme döneminde. Ben nasıl tavsiye ediyorum e, tedavime ek olan bu proteoglikanları? üç aylık dönemde özellikle kullanılmasını tavsiye ediyorum. Ee, eğer hastama mezoterapi P R P yaptıysam ona ek olarak verip üç ay mutlaka kullandırtırıyorum. Ee, daha sonrasında akabinde altı aya kadar da bu tedavi uzatılabiliyor. altı aya kadar kullanımlarda da aslında etkinliği artıyor. Ee, yine saç ekimi yapılan kişilerde etkinliğinin nasıl olduğunu e, size bahsedebilirim. Çünkü saç ekimi yapılan kişilerde bu tedaviyi verdiğimiz zaman e, yine o ekim yapılan alanlarda da saç köklerinin daha iyi tutunduğunu, daha güzel kalınlaştığını da gözlemliyorum. Saç dökülmesi tedavisinde mezoterapi P R P e, uygulamasını E, saç dökülmesi durana kadar iki hafta aralarla uyguluyorum ve üç beş seansa kadar mutlaka düzenli yapıyorum. Daha sonrasında aralıkları açarak bu tedavilere devam ediyorum. Bu tedaviyi ben e, rahatlıkla kullanabiliyorum çünkü e, kıllanma artışı yaratmıyor. E, yani herhangi bir yan etkisi olmayan, vücudumuzda olan bir protein, proteoglikan. E, fakat bu proteoglikan takviyesi saça özel üretilmiş olduğu için saç dökülmesi tedavilerinde kullanılıyor. Dolayısıyla doğal bir içerik ve biz e, herhangi bir yan etkiyle karşılaşmıyoruz ve mideye herhangi bir rahatsızlık vermiyor e, tedavi. Ayrıca saç dökülmesi tiplerine bakarsak işte erkek tipi hormonal dökülmeler, yine e, gebelikte, doğum sonrası olan, strese bağlı diğer bütün dökülme tiplerinde de bu takviyeyi rahatlıkla kullanabiliyoruz. Herhangi bir hormonu etkileyici bir e, özelliği olmadığı için e, yine bu proteoglikan takviyesi e, doğal e, vücudumuzda olan proteinler olduğu için herhangi bir hormonu bozmuyor. Dolayısıyla erkeklerde de hormonal bir bozukluğa, hormonal bir yan etkiye sebep olmuyor. Mezoterapi P R P işlemlerini de bana çok soruyorlar. Ne kadar sürüyor, işte zamanımı alıyor mu, sonrasında herhangi bir e, evde durmam gereken bir durum oluyor mu? Hayır. Bir öğlen arasında bile uygulayabiliyorum. Çünkü küçük enjeksiyonlarla e, yapabildiğim, saça uygulayabildiğim yarım saatlik bir işlem bu. Ve hemen arkasından işinize e, dönebiliyorsunuz rahatlıkla mezoterapi P R P yaptığım zaman. Ayrıca onkolojik vakalarda olan dökülmelerde onkoloji doktorlarının, yani kemoterapi yapan doktorun izniyle bazen mezoterapi ekleyebiliyoruz. Ona uygun mezoterapi ürünlerini ve yine proteoglikan takviyesi bu anlamda çok rahatlıkla kullanılabiliyor. Herhangi bir yan etki yaratmıyor. Kemoterapi esnasında bile kullanılabiliyor. Proteoglikan çocuklarda da yani on bir yaştan itibaren onaylı olduğu için çocuk saç dökülmelerinde de kullanılabiliyor. Ayrıca saç dökülmesi tabii genel bir problem. Sistemik bütün hastalıklarda olabileceği için sistemik hastalık tedavisi kullananların bir sürü kullandığı tedavi var biliyorsunuz. Yani diğer işte şeker hastalığı, tansiyon hastalığı gibi hastaların kullandığı tedavilerle de herhangi bir etkileşime girmediği için bu takviye kullanılabiliyor. Saç kıran tedavileri de bizim en çok dermatoloji kliniklerinde karşılaştığımız, işte çocuk yaşlardan ileri yaşlara, sakal bölgesinde, saç bölgesinde karşılaştığımız bir durum. Alopesi areata. Alopesi areata tedavisine de takviye olarak biz bu ürünü kullanabiliyoruz. Bu ürün balık kıkırdağından elde ediliyor. Tamamıyla doğal demiştik.
Balık kıkırdağından elde edilen e, proteoglikanlar içeriyor. Ben de e, özellikle saçlarımın daha hızlı uzaması, daha canlı, daha sağlıklı ve e, kalın telli olması için kendim de kullanıyorum bu e, ürünü ve hastalarıma da bu şekilde güvenle öneriyorum.